Gerçekten kesiyor muyuz?
Yani kızım o kadar ısrar ediyor ki kısa saçın bana yakışacağına dair keseceğiz herhalde.
Anne neden öyle isteksizce söylüyorsun?
Hayatım çünkü daha önce hiç kısa ve siyah saçlı olmadım ben.
Bakın siyah saçtan sarı saça geçmek zordur. Tekrar sarı saça geçmek isterseniz saçınız yıpranabilir.
Ben periyim. Olmazsa değiştiririm. Saçımı da düzeltirim. Yeter ki kızım mutlu olsun, hevesi geçsin. Ayrıca hiç denemediğim bir şey denemekle ne kaybederim? Kesiyoruz ve boyuyoruz.
Anne bak gerçekten çok güzel olacaksın. Hem babam da görünce çok şaşıracak.
Ben de neye benzeyeceğimi çok merak ediyorum.
O halde başlıyorum. Kestiğimiz saçları tekrar kaynak ya da çıtı olarak kullanmak ister misiniz? Ona göre keseyim.
Bilmem ki. İstesem sihirle uzatırım ama çocuklara nasıl açıklarım? Olabilir, olabilir. Öyle yapalım, saklayalım. Belki kullanırım.
O halde başlıyorum.
Anne o kadar güzel oldu ki. Yani gözlerim ve beyaz tenin çok güzel ortaya çıktı. Biz geldik.
Merhabalar.
Betüş teyze.
Merhaba anne.
Tanıştırayım annem. Nasıl ama?
Çok iyi.
Ah sağ ol canım.
Teşekkürler.
Aa, ya olmamış yani. Sanki karşımda Betüş yok da bir başka kadın var gibi.
Baba nesini beğenmedin acaba?
Simsiyah kızım.
Siyah saç zaten simsiyah olur.
Ay iyi tamam da yani çok, çok, çok siyah. Ya, yani bak Betüş sen bir aynaya bak tamam mı? Senin o böyle incecik, oval, minyon yüzüne böyle sert renk gitmiş mi Allah aşkına?
Tamam Sadıkçığım, anladım. Beğenmedin. Ben de değiştiririm saçı. Yani yapacak bir şey yok. Konu kapanmıştır.
Ya bir de ben ne okudum biliyor musunuz bir yerde? Ya hamileyken saçları boyatmak çok sağlıksız bir şeymiş.
Bitkisel boya diye bir şey var artık. Annem düşündü onu herhalde.
Bak beni nasıl tersliyor beğenmedik diye gördün mü yani? Bitkisel bitkisel sonuçta boya. Aa.
Anne, ben fikrimi söyleyeyim mi? Bak annem olmasan, böyle seni sokakta görsem döner bir daha bakarım.
İşte erkeklerle kızların zevki farklı oluyor.
Ay sen de beğenmedin yani Tuğçe, öyle mi?
Beğenmedim değil de yani daha açık bir renk daha iyi olurmuş bence. Kızıl, kahve, bakır.
Anne sen de söylesene ben beğendim diye.
<laughs> Beğenmedi bence. <laughs> Yani hepimizi tek tek dinliyor. Eğer beğenseydi çatır çatır sonuna kadar savunurdu vallahi.
O zaman keşke orada söyleseydim beğenmediğimi.
Yok yani bir bakayım dedim hayatım. Sonra herkes görsün, herkesin bir fikrini alalım dedim ama... Yani pek beğenilmedi. Bence de biraz daha bir açık renk falan yapmak lazım. Kahverengi, bakır, ne bileyim.
Neyse bak. Şimdi hani diyorum ki saçın rengini atalım bir kenara. Uzun saçları geri nasıl getireceksin? Hı?
Baba biz sakladık o saçları. Çıt çıt yaptıracağız.
Çıt çıt, ne çıt çıtı ya?
Şöyle bir şey. Şimdi benim saçımı buradan kestiğimizi düşünün.
Aha.
Bunları küçük küçük tokalarla yapıştırıyorlar. İşte istediğiniz zaman takabiliyorsunuz. Uzun ya da gür görünmesi için iyi oluyor.
Aa.
Aşkım çok güzel anlattın. Anne, sen şimdi bu saçı değiştirecek misin rengini?
Evet, sanıyorum babanız haklı.
Ya, bence değiştirme, böyle çok güzel oldu.
Bence de değiştirin. Hem madem Sadık amca da uzun saç seviyormuş, çıt çıtlarınızı da takarsınız.
Evet. Olabilir. Neyse bak. Ben yarın seyahate gidiyorum tamam mı? Yani döndüğümde böyle makul bir saçla karşıla beni lütfen.
Tamam canım, anlaşıldı. Yalnız lütfen bu konuyu burada kapatalım artık. Bu saç mevzusuna içime fenalık geldi. Bayılacağım yani.
Yalnız bir... Tamam sustum.
Siyah iyiydi.
Her siyah saçlıya da bakıyorsun herhalde.
Yok canım. <laughs> Nereden çıkardın?
Of. Aslında baktıkça buna da alışıyorum ama Sadık beğenmedi. Mecburen değişecek.
Bence çok güzel bir renk olacak.
Ay bilmiyorum Tuğçe, yani bir senin bir Ceren'in aklına uyuyorum ama.
Ama şimdi çıt çıtlarınızı da boyadılar. Onları da takınca daha güzel olur.
Hayır bu da böyle çok mu koyu oldu nedir anlamıyorum ki. Ama yıkadıkça falan açılır herhalde değil mi?
Açılır.
Ha?
Hı.
Hadi bakalım. Açalım, bir rengine bakalım.
Çok güzel olmuş.
Evet, rahat mı?
Ay bilmiyorum yani böyle garip geliyor yabancı bir şeyler buralarımda.
Birkaç güne kadar alışırsınız. Zaten tak çıkar kolay. Zaten takamazsanız bize getirirsiniz, biz takarız.
Bizim okulda bir sürü kızın saçı çıt çıtlı. Bir gün kısa saçla geliyorlar, bir gün bellerine kadar uzun saçla geliyorlar. Alışmışlar artık.
Ay ciddi mi söylüyorsun?
Sormayın, biz de çok onaylamıyoruz. Ama bazıları illa istiyor. Tamam, sahne sanatçıları, oyuncular, türkücüler de müşterilerimiz. Ama 16-15 yaşındaki genç kızların şimdiden saçlarından bu kadar sıkılmaları, ileride nerelerinden sıkılacaklarını düşündürüyor doğrusu.
Ay bir şey söylesem kızmazsınız değil mi?
Yo.
Çıkaralım bunları ne olur.
Ama niye? Beğenmediniz mi?
Hayatım bu çıtçıtlar yani bana ait olmayan şeyleri üstümde taşımak istemiyorum. Rahatsız oldum çok.
Tabii. Siz nasıl isterseniz. Zaten çıkartırız, size veririz. Önemli günlerde takmak isterseniz bize getirirsiniz.
Tamam. Bir daha kuaförde bu kadar vakit kaybedersem, zaten Sadık bunu da beğenmezse tek başıma peri kuaförüne gidip en azından eski boyuna dönmesem bile eski saç rengime döneceğim.
Bence gayet güzel. Bence zaten gözleriyle çok...
Yok yok, hiç olmamış.
Ya bence gayet güzel oldu. Hem siz çıt çıtlı halini görmediniz.
Tamam ama bence renk olmamış.
Bence siyah iyiydi.
Abi ne alakası var ya? Bence gayet iyi olmuş.
Evet.
Ay Barış saçmalama yani.
Anne,
Hı.
sen ne düşünüyorsun?
Ne konuda canım?
Biz senin saçını konuşuyorduk da burada.
Ha öyle mi? Her şey bitti yani. Bütün konular halloldu. Siz orada toplandınız, benim saçımı konuşuyorsunuz. Nedir vardığınız karar bakalım?
Ya ben diyorum ki kızıl hiç olmamış. Baksana yakanda bile kırmızı boyalar var.
Hayır ama yani o terlediği için oldu.
Ama şimdi yatınca yastığa falan da bulaşır. Anne sen ne yap biliyor musun? Bence sen kahve yap. Yani böyle araya balyaj atarlar daha güzel olur.
Ay Ceren, kızım zaten sen kafama girdin. Benim ne güzel saçlarım vardı, memnundum. Ben bir siyah oldu, bir kızıl oldu, boyunu kısalttık. Ay ben gayet memnundum yani eski halimden.
Anne sana bir şey diyeyim mi? O saçlar geri gelmez. Ya belki rengi tamam da boyu asla. Neyse babam bir gelsin 3 gün sonra o karar verecek artık.
Ben hala kızılı beğeniyorum ya.
Bence de gayet güzel oldu.
Ya
Yok yok yok.
Hayır siyah olmuş.
açılmış ya. Ne güzel.
Ya saçmalama
Siyah böyle
Bu gözleri de
ya.
yüzünü...
renkli, çok hoş oldu.
Hayır ama böyle açık tenli ya siyahla çok güzel olmuş gibi.
Hayır hayır. Betül, sen de aslında kızıl
Siyah, beyaz ten.
Hem kısa yakıştı
yapabilirsin saçını ha bak.
Hayır
zaten.
Hayır kızılı yapsın ne güzel baksana ya.
saçmalama. Saçmalama Ceren doğal kalacak saçmalama.
Ya yok ya. Ya 2
Hayır.
Zaten bak
saattir kahve araya bir şeyler
Kızım hiç olmamış.
gözleri açık, çok hoş oldu ya.
attırırız falan filan.
Bak siyah saçlı böyle beyaz tenli çok.
Oh ne güzel ya.
Yani anne şöyle bakıyorum da aslında benim gözüm de kızıla alıştı yani.
Ay Ceren sen de bir öyle bir böyle konuşuyorsun, beni de şaşırtıyorsun kızım. Geldi.
E hadi aç.
Ay, yok ben açamam. Sen aç da beni böyle görünce şok geçirmesin adam. Hadi aç.
Açıyorum. Hoş geldin baba.
Oh! İşte döndüm. Oh be! Ay! Oh! Vallahi yani Betüş uçaktan iner inmez böyle toprağa öpesim geldi. Ay o Faruk Bey'le bir daha İstanbul dışına çıkan iki olsun.
Ay o kadar mı kötü geçti hayatım?
O ne? Abi bu kızıl.
Evet hayatım, şey yani eski rengine dönmeden evvel bir de sen gör istedim. Olmamış değil mi?
Olmamış. Bak şimdi senle şuradan çıkıyoruz. Başka bir kuaföre gidip hemen saçını boyatıyoruz, tamam mı?
Yok yok canım, olur mu öyle şey? Sen yoldan geldin. Bir gececik daha sabret. Yarın sabah erkenden gidip eski halime döneceğim, tamam mı? Ben de bir daha bu kızların fikrine uyarsam iki olsun.
Ama bu Tuğçe'nin fikriydi yani ben siyah demiştim.
Yahu siyahı kızılı bırakın Allah aşkına. Yani siz gidin ceminize, şeyinize karışın, barışınıza falan karışın. Karımı bana bırakın Allah aşkına ya. Ben karımı olduğu gibi seviyorum. Ya ben sizleri çok özlemişim ya.
Ay evet ya, gel bir gel bir sarılalım önce.
Gelin. Hay Allah. Hay Allah'ım ya. Ay canım benim.
Oo, canım.
Oy, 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 oy.
Mm-mm. Of, bu da olmadı. Of. Mm-mm. Bunu da hiç sevmedim. Ay hayır, bu da değil. Ay yok canım, çok kısa bu. Mm-mm. Hiç olmaz. Ay, yok, bu da hiç içime sinmedi, olmaz. Ay evet, işte bu çok güzel oldu. Çok içime sindi.
Uzamasını isterseniz uzatalım Betüş Peri.
Yok yok hayır, bunu açıklayamam. Hem zaten çıtçıtları sevmedim.
Kaynak yaptırdım diyebilirsiniz.
Hayır hayır, onu istemiyorum. Ben bunu çok sevdim, gayet güzel oldu.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın Betüş Peri. Size sihirli günler.
Sihirli günler, sihirli eller.